Ağırlar Mahallesi'nden Ali Dede'nin babası Hıdır Göktepe vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğle namazından önce Kabagürgen cemevinden kaldırılacaktır. Ağırlar Mahallesi'nden Ali Dede'nin babası Hıdır Göktepe vefat etmiştir. Cenazesi bugün öğle namazından önce Kabagürgen cemevinden kaldırılacaktır. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Burası benim dede toprağı. Köyümdeyiz. Şimdi hep milletin bahçelerini dönüşüm, değişim diye bahsettik. Sıra bizim bahçemizde. Ekip arkadaşım Erdem Bey'le bahçemize geldik. Bu fındık bahçesi benim bakteri uygulaması yaptığım fındık bahçesi. Şu 8-10 sıranın olduğu yer daha da bir sık bir bahçe. Meyveler de kalkınca hep dallar birbirine geçmiş. Bu kadar sık değil normalde. Üst kısımlarından da videolar çekeceğim. Şimdi bu bahçede bir değişim ve dönüşüm hareketi başlatacağız. İnşallah kazamız mübarek olsun. Buranın şu anda bulunduğum yerin rakımı 940 rakımdayız. 940 rakım. Gürgentepe'deyiz. Bahçemizde çakıldak bölge. Dal sayıları fazla. Ocak dikimleri fazla. Burası yıllar yıllar önce kısmen fındık bahçesine çevrilmiş. Bu dediğim olay 100 yıldan daha eski bir zaman dilimi. Alet edevatlarımızı aldık. İnşallah burada budama makası iş görüyor. Dalların çapı çok kalın değil. Dolayısıyla hem budama makası hem motorla bir değişim ve dönüşüm hareketi başlayacağız. Değişim şart demişler. Aksi takdirde bu bahçelerde verimimiz gittikçe düşer. Şimdi diyebilirsin bu bahçenin böyle sık falan vesaire. Dekar ortalaması ne? Bu bahçenin dekar ortalaması bu sene 280 ve 300 kilo arasındaydı. Yani o kadar da kötü değil. Çakıldak fındık. Şöyle bunların her dalı 200-300 gram verse 2 kilo fındık oluyor. Yeri geliyor bazı ocaklarda. Sık olan yerlerde o kadar olmuyor da üst taraflar daha iyi. Bunun avantajını kısmen yaşıyorsun. Yani iklimsel bir sıkıntı olmadığı zaman çok aşırı sık olmayan bahçelerde verim buralarda fena olmuyor. Çakıldak fındığın böyle bir özelliği var. Yani iklimsel bir sıkıntı olmazsa sana asla bir yan çizmiyor. Verim her zaman iyi oluyor. Yani bu 200 bandının altına hiç düşmüyor. Şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün erken geldik ama geç başladık. Konuğumuza bir çorba ısmarladık. Ondan sonra çay çorba derken vakit uzadı. Abi köyümüzü nasıl buldunuz? Şöyle baktığın zaman sizin köyden, ya seni bahçenin en eğimli yerine getirdim. Sevgili dostlar, burası bizim en eğimli bahçemiz. Hatta şöyle tutarsam %70'in üstünde eğim var. Alt taraflar komşuların bahçesi. Görüyorsunuz, onların bahçesi bizimkinden daha da karışık. Ama biz gerekli değişim ve dönüşüm hareketine başladık. Değişim dönüşüm derken siyasi bir anlam çıkmasın. <laughs> Bizimki uzman fındıkçılar tarım ekibi olarak tarım arazilerini ekonomiye dönüştürme, değiştirme çalışması. Evet. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Bugün millet kalkmamış daha.
Bakayım.